Arkadaşlar merhaba. Bugün coğrafya dersimizin ilk konusu olarak coğrafyanın konusu, bölümleri, ilkeleri ve doğa insan arasındaki ilişki üzerinde duracağız. Konumuzun başlangıcında tabii dünyamızın oluşumundan giriş yapmamız gerekiyor. Ana malzeme olarak kayaçlardan oluşan bir yapıya sahip olan dünya, bundan yaklaşık 4.6 milyar yıl önce göktaşlarının bir araya gelmesiyle oluşmuş bir gezegen. Merkür, Venüs, Mars ve Dünya, meteorların çok yüksek hız, şiddet ve enerjiyle bütünleşmesi ile oluşmuş gezegenler. Diğer gezegenler Güneş sistemimizde ise bir gaz topu şeklinde meydana gelmişler. Dünya özeline dönecek olursak, meteorların çok büyük hız, şiddet ve enerjiyle bir araya gelmesi yavaş yavaş dünyayı bir gök cismi olarak bugünkü yapısını ilk oluşturmaya başlatan unsur. Dünya oluşumunu gerçekleştirdikten sonra öncelikli olarak doğal sistemler adını verdiğimiz dünyamızı oluşumundan bugüne kadar geçen süre içerisinde yapısını ve içeriğini detaylıca inceleme fırsatı bulacağız. Öncelikle tabii ki coğrafyayı tanımlamayla konumuza başlayalım. Coğrafya, doğa yani doğal çevre ile bu doğal çevrede yaşayan bir canlı türü olan insanların etkileşimiyle beraber meydana gelmiş olaylar bütününü ve konular bütününü ele almakta. Doğal çevreyi inceleyen coğrafyanın alt bilim dalı fiziki coğrafya iken, doğa ve insan ilişkilerini inceleyen coğrafyanın alt bilim dalının da beşeri coğrafya olduğunu görmekteyiz. Yine kaynaklarda üçüncü bir coğrafyanın alt bilim dalı olarak bölgeler coğrafyası geçmekte. Şimdi biraz da bunların detayları üzerinde konuşalım. Tabii ki coğrafyayı öncelikle fiziki coğrafyanın alt bilim dallarına ayırmadan önce dünyamızı oluşturan yapı taşlarından bahsetmemiz gerekiyor. Bu yapı taşları doğal sistemler ya da bizim coğrafyada muhteşem dörtlü olarak adlandırdığımız sistemler tarafından meydana getirilmekte.
İlk olarak dünyamızın oluşum süreci sonrasında göktaşlarının bir araya gelmesiyle oluşmuş bir gezegen olduğundan bahsetmiştik. Bunları ile bütünleşerek bir araya gelmesi ve ortaya çıkan binlerce derecelik enerji ve ısı bu meteorların eriyerek lav haline almasını sağlamıştı. Ve bu lavlar dolayısıyla binlerce derece sıcaklıkta dünyanın ilk oluşumunda dünyamızın bir ateş topu şeklinde meydana gelmesine sebep olmuştu. Yanan bir gök cisminden bahsediyoruz. Lavlarla kaplı bir ateş topundan bahsediyoruz. Dolayısıyla yanan bir cismin ilk olarak ortaya çıkaracağı şey gazlar olacaktır. Tabii ki bugünkünden farklı olarak çok daha zehirli, yoğun bir gaz tabakası yanan ve bir ateş topu şeklinde oluşmuş olan dünyamızın ilk halinde yavaş yavaş atmosferi oluşturmaya başlamış. Atmosfer dolayısıyla doğal sistemler içerisinde ilk sistemimiz olarak karşımıza çıkmakta. Su dünyamıza meteorlar aracılığıyla aynı diğer bütün mineraller ve elementlerin geldiği şekilde gelmiş. Hidrojen ve oksijen atomlarının bir arada bulunması, gerek meteorların içerisinde bunların donmuş halde yer alması ve dünyaya ulaştıklarında gerçekleşen kimyasal ve fiziksel birçok olay sonucunda dünyamıza su gelmeye başladı. Atmosferin oluşmaya başlaması, suyun gelmesiyle beraber ki su yani hidrosfer ikinci doğal sistemimizi oluşturmakta. Birinci doğal sistemimiz atmosfer, ikinci doğal sistemimiz hidrosferle birlikte yavaş yavaş yanan ateş topu, lavlardan oluşmuş ateş topu soğumaya başlayarak üçüncü doğal sistemimizi meydana getirmiş. Üçüncü doğal sistemimizde Türkçe'ye taş küre olarak adlandırabileceğimiz litosfer. Dolayısıyla üç doğal sistemimiz, bunlar dünyamızın oluşumu esnasında çok önemli birer unsur olarak karşımıza çıkıyor. Atmosfer yani hava küre, litosfer yani taş küre, hidrosfer yani su küre. Bu üç doğal sistem dördüncü doğal sistemi de belli bir süre sonra var olmasını sağlamış. Nedir bu? Biyosfer yani canlılar küresi. İşte bu dört doğal sistemimiz aynı zamanda coğrafyanın bir alt anadalı olan fiziki coğrafyanın da alt bölümlerini incelememizi sağlamakta. İlk olarak fiziki coğrafyanın alt bölümlerinden bir tanesi olan klimatoloji ile başlamamız gerekiyor. Tabii bunu doğal sistemlerle birlikte atmosferle ilişkilendirmemiz söz konusu. Her türlü atmosferik olay aynı zamanda klimatolojik bir olay olarak karşımıza çıkmakta ve fiziki coğrafyanın bir alt bilim dalı olarak da klimatolojiyi görmekteyiz. Tabii ki klimatolojinin altında daha dar anlamda meteorolojide ilgilendiği bilimler arasında klimatolojinin. Yine litosfer olarak bahsettiğimiz taş küre bir doğal sistem olarak jeomorfoloji biliminin fiziki coğrafyanın bir alt bilim dalı olmasını beraberinde getirmekte. Jeomorfoloji, yeryüzü şekillerinin, oluşumunun ve yapısının incelendiği bilim dalı. Yine bunun da altında çeşitli bilim dallarıyla karşı karşıyayız. İsterseniz şöyle devam edelim. Atmosfer bir doğal sistem olarak klimatolojiyi fiziki coğrafyanın bir alt bilim dalı olarak karşımıza çıkarmakta. Jeomorfoloji, hemen düzeltiyorum. Litosfer bir doğal sistem olarak fiziki coğrafyanın bir diğer alt dalı olan jeomorfolojinin inceleme alanı içerisinde. Yine jeomorfoloji bilimi fiziki coğrafyanın bir alt bilimi olarak kendisi de alt dallara ayrılmakta. Bunu da unutmuyoruz. Ne gibi alt dalları var jeomorfolojinin? Yeryüzü şekillerinin oluşumu, yapısı ve yerin iç yapısıyla ilgilenen bir bilim dalı olarak. Öncelikle jeoloji, yer bilimi, bundan bahsetmemiz gerekiyor. Jeofizik, yer kabuğunun yapısıyla ilgili bize bilgiler veren alt bir bilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. Yine yeri oluşturan ana unsurlar, kayaçlar ve topraklar yine fiziki coğrafyanın jeomorfoloji alt bilim dalının inceleme alanları içerisinde taş bilimi, litoloji, toprak bilimi de pedoloji olarak isimlendiriliyor. Yine depremler de yer kabuğunda meydana gelen bir doğa olayı olarak sismografya, jeomorfoloji bilim dalının altındaki alt bilim dallarından bir tanesi. Bir diğer doğal sistemimiz olan hidrosfer, yani su küre, kendi içerisinde de yine bir üst ana bilim dalı olarak fiziki coğrafyanın alt başlıklarından bir tanesi hidrografya biliminin inceleme alanı içerisinde. Yine hidrografya bilimi de fiziki coğrafyanın altında kendi alt bilim dallarıyla çeşitli bölümlere ayrılmakta. Bunlar arasında oseanografya yani okyanus bilim, limnoloji yani göl bilim, potamoloji yani akarsu bilimi, hidrojeoloji yani yeraltı suları bilimi olarak yine hidrografyanın incelediği alt bilim dalları olarak karşımıza çıkmakta. Dediğim gibi üç doğal sistemimiz olan atmosfer, litosfer ve hidrosfer, bunların bir arada bulunması ve bunların bir arada belli oranlarda dünyamızda yaşamında var olmasını sağlamış doğal sistemlerimizden dördüncüsü biyocoğrafya ya da biyosfer. Bunu inceleyen fiziki coğrafyanın alt bilim dalı da biyocoğrafya olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada biyoloji ve coğrafya biliminin yakın temasıyla karşı karşıyayız. Biyoloji biliminin incelediği canlılar üzerindeki başlıklar farklıyken coğrafya bilimi biyolojiden de yardım alarak özellikle canlıların yeryüzündeki dağılışlarını incelemekte. Bunu yaparken de hayvanları incelerken zoolojiden, bitkileri incelerken botanikten, doğal çevreyi incelerken ekoloji bilimlerinden faydalanmakta ve bunları alt başlıklarıyla beraber bizlere sunmakta. Bunlar fiziki coğrafyanın temel yapılarını oluşturmaktayken bu doğal sistemlerden ve bu doğal sistemlere bağlı fiziki coğrafyanın alt bilim dallarından ayrı olarak bir de fiziki coğrafyanın bir diğer inceleme alanı olan matematik coğrafyadan bahsetmemiz gerekmekte. Matematik dediğimiz zaman da işin içine tabii ki sayılar, ölçümler girmekte. Bunu yaparken de coğrafya bilimi, coğrafi konum konusunu, harita bilgisi konusunu, çok bizim müfredatımız içerisinde yer almasa da uzay bilimi konusunu inceleyerek dünyanın ve yapısının sayısal verilerle çok daha net bir şekilde açıklanmasını matematik coğrafya ile birlikte fiziki coğrafyanın bir alt dalı olarak sağlamakta. Fiziki coğrafyadan sonra coğrafya biliminin bir yine alt dalı olarak karşımıza beşeri coğrafya konuları çıkmakta. Az önce coğrafyanın tanımında verdiğimiz gibi coğrafya özellikle fiziki coğrafyayı incelerken doğal çevreyi konu ediniyor ve doğal sistemlerle birlikte alt bilim dalları da fiziki coğrafyanın konularını oluşturuyor. Beşeri coğrafyada ise coğrafyanın doğal çevre içerisinde yaşayan bir canlı türü olarak insanların faaliyetleri sonucunda ortaya çıkmış bir takım unsurların incelenmesiyle karşı karşıyayız. Her türlü insan faaliyeti beşeri coğrafyanın konularını oluşturmakta. Ne gibi faaliyetler bunlar? Mesela nüfus coğrafyası. İnsanların bir alanda topluluklar halinde yaşaması ve bunun sayısının belirlenmesi. Tabii bunun içerisinde nüfus hareketleri, göç faaliyetleri de ayrı bir başlık olarak incelenebilmekte nüfus coğrafyasında. Yine insanların belli alanlarda barınmaları, konaklamaları ve geçmişten günümüze kadar bu barınma faaliyetlerini, insanın en temel ihtiyaçlarından biri olan barınma faaliyetlerini coğrafyanın yerleşme coğrafyası alt bilim dalı içerisinde beşeri coğrafyada incelemekteyiz. Yine insanların bir yerden bir yere hareket etmeleri ulaşım başlığı altında ulaşım coğrafyasının bir konusu olarak karşımıza çıkmakta. Burada yine günümüz gelişen teknolojisinin de dikkate alınarak bize her türlü bilginin ulaştırılmasını sağlayan yazılı, görsel ve yine sanal ortamlarda her türlü bilgi edinmemizi sağlayan faaliyetlerin hepsinin de ulaşım coğrafyası başlığı altında değerlendirildiğini söylememiz gerekmekte. Yine bir insan faaliyeti olarak Ekonomi coğrafyası, insanların geçimini ve yaşantılarını sürdürebilmeleri için kazandıkları her türlü maddi kazancın ve bu kazancı elde etmeleri için gerçekleştirdikleri faaliyetlerinde ekonomi coğrafyası başlığı altında incelendiğini görüyoruz. Ne gibi faaliyetler bunlar? Ekonomi coğrafyası içerisinde sanayi coğrafyası, tarım coğrafyası, turizm coğrafyası, ticaret coğrafyası gibi alt başlıklarla ekonomik faaliyetlerin incelenmesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Yine her türlü insan faaliyeti olarak adlandırdığımız çeşitli faaliyetlerde beşeri coğrafyanın alt başlıkları içerisinde. Sağlık coğrafyası bunlardan bir tanesi. Kültürel coğrafya, siyasi coğrafya, tarihi coğrafya, enerji coğrafyası yine bir başka beşeri coğrafyanın alt dalı olarak karşımıza çıkan konulardan bir tanesi. Dediğim gibi coğrafya, şunları alalım. Fiziki coğrafya, beşeri coğrafya ve üçüncü olarak da bölgesel coğrafya olarak başlıklara üç ana dala ayrılmakta. Bölgesel coğrafyayı da kendi içerisinde bölgeler coğrafyası, ülkeler coğrafyası ve kıtalar coğrafyası olarak en darından en genişine doğru incelememiz mümkün. Bölgeler coğrafyasında bir bölgenin genel coğrafi özellikleri hakkında konuşuyorken, ülkeler coğrafyasında ülkelerin fiziki, ekonomik ve beşeri özelliklerinin incelendiğini, kıtalar coğrafyasında ise mevcut kıtaların fiziki, beşeri yapılarının ve ekonomik özelliklerinin incelendiğini görmekteyiz. Tekrar bir bütünleştirmek gerekirse, Coğrafya, doğal çevreyi ve bu doğal çevre içerisinde yaşayan insan faaliyetlerini inceleyen bir bilim dalı olarak karşımıza çıkmakta. Dünyanın oluşumunu sağlayan, dünyanın yapısının meydana gelmesini sağlayan dört doğal sistemimizle karşı karşıyayız. Atmosfer, hava küre, litosfer, taş küre, hidrosfer, su küre ve biyosfer, canlılar küresi. Coğrafya bilimi bu dört doğal sistemi kullanarak fiziki coğrafya alt ana dalının alt başlıklarını bizim incelememizi sağlamakta. Atmosfere bağlı olarak klimatoloji, litosfere bağlı olarak jeomorfoloji, hidrosfere bağlı olarak hidrografya ve biyosfere bağlı olarak da biyocoğrafya, fiziki coğrafyanın alt ana bilim dallarını oluşturmakta. Bu alt ana bilim dalları da incelediği konular açısından kendilerini ilgilendiren klimatoloji, meteoroloji bilimine, jeomorfoloji, jeoloji, jeofizik, pedoloji, litoloji, sismografya gibi yine alt bilim dallarına. Hidrografya, limnoloji, potamoloji, oseanografya, hidrojeoloji gibi yine suları inceleyen alt bilim dallarına ayrılmaktayken biyocoğrafyada ekoloji, zooloji ve botanik gibi bilim dallarını incelemekte. Ve son olarak yine fiziki coğrafyanın bir alt bilim dalı olarak bu dört doğal sistemden farklı matematik coğrafyayla da dünyanın sayısal verilerle incelenmesinin, coğrafyanın konularının bir takım bazı konularının harita bilgisi gibi, coğrafi konum gibi, dünyanın şekli ve hareketleri gibi konularında net olarak sayısal verilerle irdeleyerek bize bilgileri sunmakta. Coğrafyanın fiziki coğrafyadan sonraki bir alt bilim dalı olarak beşeri coğrafya üzerinde durduk. Beşeri coğrafyayı da doğal çevrede yaşayan insan faaliyetlerinin incelendiği bir bilim dalı olarak nüfus coğrafyası, yerleşme coğrafyası, ulaşım coğrafyası, enerji coğrafyası, ekonomi coğrafyası içerisinde sanayi, turizm, ticaret, tarım coğrafyaları başta olmak üzere yine beşeri coğrafyanın alt dalları olan kültür coğrafyası, siyasi coğrafya, sağlık coğrafyası gibi inceleme alanları söz konusu olduğunu hatırlatmak isterim.
Son olarak da fiziki ve beşeri coğrafyanın dışında bölgesel coğrafya alt ana başlığı altında bölgeler, kıtalar ve ülkeler coğrafyası olarak da coğrafya bilimi alt bilim dallarına da ayrılmakta. Biraz da coğrafyanın ilkelerinden bahsedelim. Coğrafyanın üç temel ilkesi. Tabii ki her bilim dalının hem bilimsel bilgi olma ortak kriterleri, ortak ilkeleri dışında aynı zamanda bu bilim dallarının kendine özgü çalışma alanlarının doğurduğu ilkeleri söz konusu. Coğrafya biliminde de üç temel ilkeyle öncelikle karşı karşıya kalıyoruz. Gözlem zaten bütün bilimlerin bir inceleme ve bu bilgileri paylaşma alanı olarak karşımıza çıkıyorken coğrafyanın özellikle nedensellik, kaynaklarda sebep ve sonuç ilkesi olarak da karşımıza çıkacaktır. Nedensellik ilkesi, dağılış ilkesi ve karşılıklı ilgi ilkesi coğrafyanın üç ana ilkesini oluşturmakta. Bu ilkeler üzerinde kısaca durmamız gerekirse, öncelikle nedensellik yani sebep-sonuç ilişkisi üzerinde, ilkesi üzerinde duralım. Burada özellikle bu konuyla ilgili sorular çözerken bizden istenen cümlede ya da paragrafta nedensellik, sebep-sonuç ilişkisini ararken dikkat etmemiz gereken şey nedir? Şudur, nedensellik ilkesi coğrafi bir olayın nedenlerinin ya da sonuçlarının açıklanmasıyla karşımıza çıkmakta. Coğrafi bir olayın nedeni ya da sonucu bize cümle içerisinde nedensellik yani sebep-sonuç ilkesini vermekte. Bir coğrafi olay olarak deprem ya da heyelan, bunların neden meydana geldiği, bunlar sonucunda ne gibi sonuçlarla karşı karşıya kaldığımız hepsi nedensellik ilkesi altında değerlendirilmekte. Dağılış ilkesi ikinci ilkemiz olarak, coğrafyanın ikinci ilkesi olarak karşımıza çıkmakta. Dağılış ilkesinde aradığımız cevabı nerede sorusuyla bulmaktayız. Coğrafi bir olayın nerede gerçekleştiğinin net bir şekilde ifade edilmesi bize bir cümlede ya da paragrafta coğrafyanın dağılış ilkesini vermekte. Az önce verdiğimiz örnekten yürüyelim. Deprem. Depremlerin dünya üzerinde en çok Büyük Okyanus çevresindeki bölgelerde gerçekleşmiş olması, Büyük Okyanus ve çevresi bize net olarak bir coğrafi olayın nerede gerçekleştiğinin somut olarak cevabını vermekte. Bir başka örnek olarak da Türkiye'de diri fay hatlarının bulunduğu yerleri sıraladığımızda, Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yerleri, Batı Anadolu fay hattının geçtiği yerleri ya da Güney Anadolu fay hatlarının geçtiği yerlerini belirttiğimizde dağılış ilkesiyle yine karşı karşıya kaldığımızı göreceksiniz. Üçüncü ilkemiz olarak da karşılıklı ilgi ilkesiyle coğrafyanın bir ilkesi olarak karşılaşmaktayız. Coğrafi olayların birbirleriyle olan ilişkileri burada önemli inceleme alanı olarak karşımıza çıkmakta. Yine konularımızın devamında göreceğimiz örnek olarak dünyanın şeklinin bir sonucu olarak güneş ışınlarının geliş açısının ekvatordan kutuplara gidildikçe daralması bir karşılıklı ilgi yaratıyor. Ne yaratıyor? Sıcaklığın ekvatordan kutuplara gidildikçe azalmasına neden oluyor. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara gidildikçe azalması da beraberinde birçok coğrafi durumu bir arada bulunmasını sağlamakta ve bütün bu birbiriyle etkileşim içerisinde olan olaylar silsilesi bizim birden fazla coğrafi olayın birbiriyle olan bağlantısını ve ilişkisini, yani karşılıklı ilgi ilkesini vermekte. Bu ilk dersimizin son bölümünde son olarak da kısaca doğa ve insan arasındaki ilişkiyi tarihsel süreç açısından değerlendirmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu süreç içerisinde ilk insanlar tabii ki doğayla çok daha uyumlu, doğanın onlara verdikleriyle yetinerek yaşamlarını devam ettiren bir yaşam tarzı sürdürüyorlardı. Hepinizin bildiği gibi ilk insanların avcı toplayıcı bir yapıda, göçebe bir hayat tarzı sürdürdüklerini siz de biliyorsunuz. Ve o zamanki bilgi birikimi ve insanların yaşam koşulları tamamen doğanın onlara verdikleriyle yetinecek kadarmış. Ve dolayısıyla ilk insanlık tarihinde yaşamış olan insanların doğaya çok daha bağımlı bir yaşantı sürdürdüklerini görüyoruz. İnsanlık tarihi boyunca gerçekleşen olaylar ve gelişmeler yavaş yavaş insan ve doğa arasındaki bu ilişkinin insanlar lehine, insanın doğayı daha çok değiştirip dönüştüren faaliyetler oluşturmasını da bir beraberinde getirmiş. Günümüze baktığımızda mevcut gelişmeler, bilgi birikimi, teknolojik gelişmeler artık daha çok insanların doğayı değiştiren bir yapı kurmalarını da beraberinde getirmiş. Bugün bazı farklılıklar yok mu yaşanılan coğrafyalar üzerinde? Tabii ki var. Özellikle ÖSYM'nin de üzerinde durduğu noktaların başında gelişmişlik düzeyi karşımıza çıkmakta. Bugün dünya üzerinde gelişmişlik düzeyi olarak az gelişmiş ülkelerde ve bölgelerde doğanın insan üzerindeki etkisinin ve tahakkümünün çok daha fazla olduğunu görüyorken, gelişmesini tamamlamış ülkelerde ve bölgelerde ise insanın doğa üzerindeki etkisinin ve onu değiştirip dönüştürme kapasitesinin yüksek olduğuyla karşı karşıyayız. Yine buradan bir deprem örneğini verdiğimizde az gelişmiş bir bölgede gerçekleşen depremde çok sayıda can ve mal kaybına sebep olunuyorken, ki burada depremin bir doğa olayı olarak insan yaşantısını ne kadar etkilediği üzerinde duruyorum dikkat ederseniz. Ama gelişmiş bölgelerde, örneğin Japonya'da gerçekleşen depremlerde ne kadar az sayıda insanın canından olduğu ya da maddi zararın ne kadar gelişmemiş bölgelere göre az olduğunu görmekteyiz. Bu da bize gelişmişlik ve gelişmemişlikle paralel olarak doğanın insan üzerindeki etkisinin gelişmemiş bölgelerde, insanın doğa üzerindeki etkisinin ise gelişmiş bölgelerde çok daha fazla olduğunu görmekteyiz. Coğrafyanın konusu, bölümleri, alt inceleme alanları, ilkeleri ve doğa ve insan arasındaki ilişkiye değindiğimiz ilk dersimiz bugünlük bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.